Merhaba arkadaşlar, ben Vahit Hoca. Bugün çemberde uzunlukla ilgili test soruları çözmeye devam ediyoruz. A ve O merkezli çemberler D noktasında teğet, CB dik AB, AE dik AB. Yukarıdaki şekilde A merkezli çemberin yarıçapı 2 santim, O merkezli çemberin yarıçapı 3 santim ise AB uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar verilenler O merkezli çemberin yarıçapı 3 santim. Hemen O ile C'yi birleştirelim. Teğet noktasına 90 derece ile birleşir. 3 santim. Yine A noktasından D'den geçecek şekilde O'yu birleştirelim bakın. OD 3 santimdir yarıçap. A merkezli çemberin yarıçapı 2 santim. Yazalım bunları. Bakın yine O merkezini teğet noktasına 90 derece ile birleştiriyorum arkadaşlar. Şurada yarıçaplar eşit. Şuraya T diyelim. OT ile OC eşittir. Bakın kare oluştu. TB de 3 santimetredir. OT de 3 santimetredir. Burada oluşan AOT üçgeni 3, 4, 5 üçgenidir arkadaşlar. Bunu görelim bakın. 3, 4, 5 üçgeni. Böylece AB uzunluğu 4 artı 3'ten 7 santimetredir. Cevabımız D seçeneğidir. ABCD bir teğetler dörtgeni. AB eşit 27 santim, DC eşit 17 santim. Yukarıdaki şekilde E merkezli iç teğet çemberin yarıçapı 10 santimdir. Buna göre ABCD dörtgeninin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar E merkezini DC üzerindeki teğet noktasına ve aynı şekilde AB üzerindeki teğet noktasına birleştirdiğimde 90 derece ile birleşecektir. Bakın arkadaşlar yarıçap 10 santim. Böylece 10 santim. Bakın merkezi AB'ye dik bir şekilde birleştirdik. DC'ye de dik bir şekilde birleştirdik. Dolayısıyla AB ile DC paralel olur. Paralel olduğu için de ABCD yamuktur arkadaşlar. Yamuğun alanı daha önce öğrenmiştik. ABCD'nin alanı alt taban 27 artı üst taban 17 çarpı yükseklik 20 oldu bakın. Bölü 2'den sadeleştirmeyi yapalım. 440 santimetre karedir. Cevabımız B seçeneği. ABC bir üçgen, AB eşit 8 santim, BC eşit 9 santim, AC eşit 7 santim. Yukarıdaki şekilde A, B ve C merkezli çemberler dıştan teğettir. Buna göre A merkezli çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Arkadaşlar verilenler bakın AB uzunluğu 8 santim. Yukarıdaki A merkezli çemberin yarıçapına A diyelim.
B merkezli çemberin yarıçapına B diyelim. C merkezli çemberin yarıçapına da C diyelim. Bakın AB uzunluğu 8 santim. A artı B 8. Evet. BC uzunluğu 9 santim. Buna göre B artı C 9 ve AC 7, A artı C 7'dir. Şimdi bizden A merkezli çemberin yarıçapını istiyor. Yani A'yı istiyor. O zaman biz de B ve C'yi yok edecek şekilde ortadaki denklemi eksi 1 ile genişletelim. Böylece taraf tarafa topladığımızda B'ler gidecektir. C'ler de gidecektir. Topladığımızda 15 eksi 9'dan 2A eşittir 6, A eşittir 3 olur. Bizden A merkezli çemberin yarıçapını istediği için cevabımız B seçeneğidir. ABC bir üçgen, DA eşit AE eşit 12 santim. Yukarıdaki şekilde A merkezli yarım daire birbirine dıştan teğet olan B ve C merkezli dairelere içten teğettir. A merkezli yarım dairenin yarıçapı 12 santim ise ABC üçgeninin çevresi kaç santimetredir? Arkadaşlar B merkezini doğrusal bir şekilde uzatıyorum. Teğet noktasına birleştiriyorum. Şuraya K diyelim. Yine C merkezini de doğrusal bir şekilde AC'yi uzattığımda T'ye birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar B merkezli çemberin yarıçapına A diyeyim. AK aynı zamanda A merkezli çemberin yarıçapıdır arkadaşlar. Yani AK 12 santimdir. Böylece AB uzunluğu 12 eksi A kadar olacaktır. B merkezli çemberin yarıçapı A idi. Benzer şekilde C merkezli çemberin yarıçapına da B diyelim bakın. AT yine A merkezli çemberin yarıçapıdır. Yine 12 santimdir. Dolayısıyla AC uzunluğu 12 eksi B kadardır. Yine şurası da yarıçap B kadardır. Şimdi arkadaşlar ABC üçgeninin çevresini istiyor bizden. Çevresi şöyle yazayım. ABC üçgenin çevresi. Toplayalım bakın. AB uzunluğuna 12 eksi A dedik. AC uzunluğu 12 eksi B kadar ve BC uzunluğu da A artı B kadar. Burada A'lar birbirini götürecek. B'ler de birbirini götürecek ve 12 artı 12'den 24 santimetredir ABC üçgeninin çevresi. Cevabımız C seçeneğidir.
AB dik CB, DC dik CB, AD 14 santim, CB 10 santim. Yukarıdaki şekilde ABCD dik yamuğu bir teğetler dörtgenidir. Buna göre ABCD yamuğunun alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar bir hatırlatma yapayım. Çembere dışındaki bir noktadan teğetler çizdiğimizde o noktanın teğet noktalarına olan uzaklıkları eşittir. Bakın D noktasının çembere teğet olan noktalarına uzaklıkları eşittir. Buralara x diyorum arkadaşlar. Yine C noktasının uzaklıklarına y diyelim. AD 14 santimdi. Bakın soruda AD'yi 14 santim veriyor. O zaman A'nın teğet noktasına olan uzaklığı 14 eksi x kadar olur. Yine A'nın teğet noktasına olan uzaklığı 14 eksi x kadardır. B'ye bakalım. B'nin teğet noktasına olan uzaklığı 10 eksi y kadar olur. Yine eşit olur 10 eksi y. Arkadaşlar ABCD gördüğünüz gibi dik yamuk. Dik yamuğun alanını alt taban şöyle yazayım. Alt taban 24 eksi x eksi y artı üst taban x artı y, bakın çarpı yükseklik 10 bölü 2. X'ler ve Y'ler birbirini götürür arkadaşlar. Böylece alan 120 santimetre kare buluruz. Cevabımız D seçeneğidir. A ve B çemberlerin merkezleri AE eşit 7 santim, FB eşit 5 santim, AB eşit 20 santim. Yukarıdaki şekilde CD çemberlerin ortak iç teğetidir. Buna göre CD uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar verilenleri yazalım şekil üzerinde. AE 7 santim, FB 5 santim. Bakın arkadaşlar A merkezini C teğet noktasına birleştiriyorum. Yarıçap 7 santim ve 90 derece ile birleşir. Yine D teğet noktasına B merkezini birleştirdiğimde yarıçap 5 santim. AB uzunluğu da arkadaşlar 20 santim. Şimdi bakın B'den CD'ye paralel olacak şekilde uzatıyorum. Yine AC'yi BD'ye paralel olacak şekilde uzatıyorum ve 90 derece ile birleştiriyorum. Burada oluşan üçgene bakın. A, K, B dik üçgenine. Şimdi paralellikten dolayı BD 5 olduğu için CK de 5 santimetredir. Tekrar şuraya üçgeni çizeyim arkadaşlar.
A, K, B üçgeni. AB uzunluğu 20 santimdi. Bakın AK uzunluğu 12 santim olur. Böylece AKB üçgeni 12, 16, 20 üçgenidir arkadaşlar. Özel üçgen. Bakın burada KBDC dikdörtgen olduğu için karşılıklı kenarlar eşittir. BK 16 santim olduğuna göre CD de 16 santimdir arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. O merkezli çember AC çaplı çembere D noktasında teğet, B teğet noktası AB 20 santim, BC 30 santim. Yukarıdaki verilere göre A merkezli çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Arkadaşlar bakın O merkezini teğet noktasına birleştirdiğimde 90 derece ile birleşir. Yine D noktası da teğet noktası ve O merkezinden geçecek şekilde birleştirdiğimde AC çaplı çemberin merkezine birleşir. O merkezli çemberin yarıçapını R ile göstereyim bakın arkadaşlar. AC çapı 50 santim olduğuna göre 2'ye böldüğümüzde yarıçapı 25 santimetredir. Böylece BK 5 santimdir ve DK de 25 santimdir arkadaşlar. Buradan OK'yi 25 eksi R ile gösteriyorum bakın. Burada oluşan OBK dik üçgenini şurada bir daha çiziyorum arkadaşlar. OBK dik üçgeni. Bakın OB R kadar dedik. BK 5 santim. OK'ye de 25 eksi R dedik. Burada oluşan üçgen 5, 12, 13 üçgenidir arkadaşlar. R 12 santimetredir. Bakın 5, 12, 13 üçgeni oluşuyor. Buradan R'nin 12 santimetre olduğunu anlıyoruz. Cevabımız E seçeneğidir.